Şimdi öncelikle çubuk nasılmış? Çubuk? Hayır, ağırlıksız. Çubuk ağırlıksız olduğu için bir şey yapmamıza gerek yok. Yani ortadan indirmemize gerek yok. Bu dediğimi anlatabildim mi öncelikle? Devam ettiğimde nereden asılırsa dengede kalır bilmiyoruz. Canınız nereden istiyorsa oradan asın. Benim canım F G arasından asmak istedi. Benim canım F G arasından asmak. Senin canın F'den asmak isteyebilir, E'den asmak isteyebilir. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Başlıyorum. Aşağıya doğru olan kuvvetler yukarıya doğru olan kuvvetlere eşittir. beş, üç daha sekiz, bir daha. Bu ipteki gerilme kuvveti kaç P? dokuz P. Hatırlarsanız, hatırlamıyorsanız da şimdi bir daha hatırlayın. Uç noktalara göre tork alıyoruz. Uç noktalara göre ne alıyoruz? Tork. İster A'ya göre tork alın, ister K'ya göre tork alın. Şimdi size soruyorum. A'ya göre mi alayım, K'ya göre mi alayım? Burada A'ya göre tork almak daha mantıklıdır. Neden diye sorarsanız A'ya göre tork aldığımızda üç P'nin torku sıfır olur. O zaman A'ya göre ben torkumu alıyorum. üç P'nin torku gitti. Neden gitti? Kuvvet uzantıları tork alınan noktadan geçen kuvvetin torku sıfırdır. Neymiş? Kuvvet uzantısı tork alınan noktadan geçen kuvvetin torku sıfırdır. E başlayalım o zaman. Tork neydi? Ha, torku hatırlayalım. Kuvvetimiz olacaktı. Bir de dik uzaklığımız olacaktı. Başka bir şey yok. E, kuvvet var. Gördüğünüz gibi dik. P var. Gördüğünüz gibi dik. dokuz P var. Gördüğünüz gibi dik. Bu uzaklıkları çarpacağız. Bu kadar. Evet. Kalemi tut. Görün diye yapıyorum. Uçtan tut kalemini şöyle soldan. Herkes kalemini tutsun. Soldan. beş P asıl. Ne tarafa doğru çevirdi? Saat yönünde. Heh. P asıl. Uçtan P'yi asıl. Bu tarafa doğru çevirdi. dokuz P asıl yukarıdan. Saat yönü tersi. O zaman bunlar bu tarafa doğru çevirirken dokuz P bu tarafa doğru çeviriyor. Ve alıyorum torkumu. beş P çarpı bir, iki, üç, dört artı P çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi eşit olmalı bu tarafın torkuna. dokuz P çarpı İşte bilmem neye biz matematikte x diyoruz. Bilmem ne diye yazamıyoruz buraya. Buraya ne diyeceğiz? X. dokuz P çarpı X. Bu kadar basit işte mantığı. Bilmem ne. Aynen doğru söyledim. Tebrik ediyorum seni. dört kere beş yirmi. yedi daha yirmi yedi. yirmi yediyi dokuza böl. Tesadüfen tam sayı çıktı. Tork aldığınız noktadan üç birim öteye gidiyorsunuz. Tork aldığınız noktadan üç birim öteye. Say. bir, iki, üç. Tam D'ye denk geldi. Demek ki bu nereden asılırsa dengede kalırmış. D'den asılırsa yatay. Homojen diyor. Homojen. Tam ortasından indireceğiz. Levha dediği için alan alacağız. Pi dokuz R'nin karesi. üç R'nin karesi. Pi dokuz R kare. Çarpı iki D gelecek. Bir de öz kütleyi çarpacağız. Buraya baktığımızda burası da pi R kare çarpı beş D gelecek. Pi R kare D'lerle uğraşmamak için dokuz kere iki on sekiz diyorum. Bu da beş oluyor zaten burası. beş. Arada bir R, bir R, bir R, bir R olduğu için arada kaç R var? dört R var. Az herhangi bir yerden bilmiyorum. Aşağıya doğru olan kuvvetlerin toplamı yukarıya doğru olanlarınkine eşittir. Buraya yirmi üç diyorum. Uç noktalara göre tork alacağım. Fakat adam bana zaten ne demiş? O'dan al diye söylemiş. O'dan al diye. Ben de buradan alıyorum. O bilmediğimiz için bilmem ne dediğin gibi X. on sekiz gitti ve tek satır. beş çarpı dört R yirmi üç çarpı X'ten X eşittir yirmi bölü yirmi üç R şeklinde gelecek. Bu bir kare levha. iki kere ikiden çarpı üç D öz kütlesini de alacağız. Bir üçgen gördüğümüz zaman kaça bölüyorduk? Bir üçgen gördüğümüz zaman kaça bölüyorduk? üçe bölüyorduk. on ikiyi üçe böl. Her bir aralığım benim kaç R yapar? dört R. Bir üçgenin ağırlık merkezi tabandan bir, tepeden iki. Dün söylemiştim. Tabandan bir, tepeden iki. Burasıdır bunun ağırlık merkezi. İndir. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Şurası dört R'dir arkadaşlar. Pardon, burası iki R'dir. Burada on ikidir. on iki kere iki yirmi dört bölü ikiye on iki R kare çarpı D. Bu da bir dairesel levha. Pi R'nin karesinden burası R yapar.
Pi R'nin karesi çarpı evet iki D. Neyi? Tabandan bir tepeden iki birim diye dün söylemiştik.
Arkadan köşegen olduğunu varsayıyoruz.
Efendim?
Köşegen oluyor.
Evet. Zaten üçgen gördüğün zaman üçe bölebilirsin direktman. Tam böyle bölebilirsin. Şurayı. Tabanların kesim noktasıydı.
Nasıl gidiyor?
Şimdi ben devam ediyorum. dört kere üç.
Kenar
dört kere üç on iki. Bir on iki daha var. üç kere iki altı var. Arada şurası bir R. Şurası bir R. Şurası dört R olduğu için burası kaç R? beş R. dört, dört, bir R de bura. Burası kaç R? dokuz R. Araları saymaya başladık. Astım herhangi bir yerden. Astım herhangi bir yerden. on iki, on iki, altı. Sadeleştirerek yapabilirsiniz.
Şimdi kalmaz normal hocam.
Tamam, teşekkür ederim. Elinize sağlık. on iki ile on ikiyi altıyı sadeleştiriyorum. bir, iki, iki işlemlerden kurtuluyorum. iki, iki daha dört, bir daha beş. Buraya göre tork alıyorum. O'dan dediği için buraya göre tork alıyorum. Bilmediğimiz için buraya x diyorum. beş çarpı x eşittir iki çarpı beş on R. bir çarpı on dört R yirmi dört R. X eşittir yirmi dört R bölü beş. Demek ki O'dan yirmi dört R bölü beş uzakta olacakmış diye söylüyorum. Şimdi iki R yarıçaplı levhadan R yarıçaplı kısım çıkarılıyormuş. Bunun ağırlığı tam ortadan pi dört R kare. Çıkarılan parça yukarı doğru gösterilir. Yeni görüyorsunuz. Burayı anlamayan var mı? Çıkarılan parça nereye doğru gösterilmiş? Yukarı doğru. Şimdi ben size başka bir şey anlatacağım. Şöyle diyeceğim. Zıt yönlü iki tane kuvvetimiz varsa mesela biri beş F, biri F. Aradaki mesafede A. Zıt yönlü paralel kuvvetlerin bileşkesi dışarıda ve büyüğün yönündedir. Neredeymiş? Yani dışarıda ve büyüğün yönündedir. Bileşke buradadır. Buraya X deyip buraya göre tork alacağız. Yani beş F çarpı X eşittir F çarpı X artı A diyeceğiz. F'ler gidecek. beş X eşittir X artı A. dört X eşittir A'dan X eşittir. Demek ki ne kadar uzaktaymış? A bölü dört diyeceğiz. Zıt yönlü paralel kuvvetlerin bileşkesi dışarıda ve büyüğün yönünde. Zıt yönlü paralel kuvvetlerin bileşkesi dışarıda ve büyüğün yönünde.
Burayı anlamayan var mı? Aynısı burada. Bu sefer aşağıya doğru neyi var? dört. Yukarıya doğru neyi var? bir. Arada da bir R var. Zıt yönlü paralel kuvvetlerin bileşkesi dışarıda ve büyüğün yönündedir deyip buraya göre tork alacağım. Bilmediğim için x diyeceğim. dört çarpı x eşittir bir çarpı R artı x. üç x eşittir R. Demek ki ağırlık merkezi ne kadar yer değiştirirmiş? R bölü üç. Sola R bölü üç kadar yer değiştirir. Şimdi yine levha diyor. iki R yarıçaplı dediği için pi dört R kare aşağıya doğrudur. Çıkarılan parça yukarıya doğru gösterilir. Eklenen parça aşağıya doğru gösterilir. Bu bir öncekinden farklıdır. Bir öncekinde sadece çıkarılıyordu. Burada çıkarılıp ekleniyor. Buraya kadar sorun olan var mı? Sonra şekli ayrı bir yere alıyorum. Aşağıya doğru dört. Yukarıya doğru bir. Arada R var. iki birim ötede yine bir var. Nereden asılırsa dengede olur. Bilmiyorum. Herhangi bir yerden astım. Herhangi bir yerden astım. Aşağıya doğru olan kuvvetlerin toplamı yukarıya doğru olan kuvvetlerin toplamına eşittir. dört, bir daha beş. Biri buradaysa burası dörttür. Uç noktalara göre tork alıyorduk. Ben dörde göre tork almak istiyorum. İstersen sen bire göre de tork alırsın. Fark eden bir şey yok. bir bu tarafa doğru çevirir. bir ve dört bu tarafa doğru çevirir. Bu tarafa doğru çevirenlerin torku diğer tarafa doğru çevirenlerin torkuna eşittir. bir çarpı üç R eşittir bir çarpı R artı dört çarpı X. Bilmediğimiz için biz şu mesafeye ne diyeceğiz? X diyeceğiz. üç R, iki R mi yapar burası? iki R eşittir dört X. X eşittir R bölü iki. Cevap R bölü iki mi ona bakacağım. X dediğim benim şuradan itibaren. Evet. Ağırlık merkezi ne kadar yer değiştirir diyor. Evet, ağırlık merkezi buradan itibaren ne kadar yer değiştirirmiş? Sağ, sağ R bölü iki kadar yer değiştirir diye söyleyeceğiz.